Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Üçüncü devreye hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam derbiyi değerlendireceğiz. Galatasaray Beşiktaş maçı iki bir Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlandı ve maçı değerlendireceğiz. Beşiktaş gerçekten çok kötüydü. Yani e, ben bu kadarını beklemiyordum gerçekten ve rakamları, özellikle ilk yarıdaki rakamları gördükten sonra dedim ki eyvah dedim, yani bu e, maçın kaçıncı dakikasına kadar bir sıfırda kalır derken bir bir oldu. Ee, Chamberlain'in güzel bir golü. Chamberlain'in de bu arada direkt on birde başlaması. Yani ben sabahtan, e, sabah saatlerinde ilk on birleri paylaştım. Kendimce muhtemel on birleri paylaştım. E, Chamberlain vardı bunların içinde. Ama e, Tayfur hiçbir yerinde yoktu. Yani Necip'e bile okeydim bu akşam. Hatta düşündüm bir ara, dedim ki acaba Necip'i mi yazsak? İşte e, Kole Necip olabilir mi şeklinde. Ama e, özellikle Beşiktaş'ın oyuna çıktığı kurgu çok yanlıştı bana göre. Bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce bir abone olursanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bir de like atarsanız eğer e, videoları ne kadar sevdiğinizi, izlediğinizi ben de anlamış olurum arkadaşlar. Ama abone olmanız çok önemli. Artık bin aboneye adım adım bir şey kalmadı. O yüzden desteklerinizi bekliyorum diyerek başlayayım. Ee, Galatasaray'ı da çok fazla beğenmedim. Yani e, çoğu anlamda yetersiz iki takım vardı. Boş yere hakem konuşmaya gerek yok. bir iki sarı kart pozisyonu hariç bana göre güzel maç yönetti. Ama e, bu tartışmalar tabii ki devam edecektir. Neticede Fenerbahçe'nin başvurusu oldu biliyorsunuz ve Galatasaray'ın da buna karşılık vermesini bekliyoruz. Neticede o terazi e, bozulmadıysa eğer e, teraziye bekliyoruz Galatasaray'ı. Fenerbahçe taraftarı olarak buradan net olarak söyleyebilirim. Hakem mevzusunu apayrı bir konuşuruz zaten. Hafta içi onu değerlendiririz. Ama e, Şenol Hoca'dan maçtan önce Burak Yılmaz'ın tavsiye aldığı söylenmişti. Mesela işte nasıl bir kadro çıkacak falan. Şenol Hoca'dan Tayfur tavsiyesi geldiyse eğer yazık, yani gitmesi çok doğru karar olabilir. Yani ben Şenol Hoca'nın gitmesini e, hiç doğru karşılamamıştım ama verdiği tavsiye eğer Tayfur'sa bu çok kötü. Şenol Hoca gittikten sonra siz Burak Yılmaz olarak mesela e, Tayfur kararını kendiniz verdiyseniz eğer bu daha da acı. Ve Tayfur'un oynadığı oyun gerçekten korkunç. Yani e, tamam ön alanda çok bir şeyler yapabilecek potansiyelde bir oyuncu değil kendisi ama e, ters tarafta da savunma tarafında da çok bir varlık göremedik. Yani Beşiktaş'ta e, rakibin hızlı çıkan, öne doğru çıkan sprint atan oyuncularını çok kovalamayanlar vardı mesela. Hiç kovalamadılar neredeyse. Yani bırakıyorsunuz ve adamlar gidiyor. Yani iki bekiniz, Galatasaray'ın iki beki bu kadar çıkarken e, özellikle çok koşu atan, önde oynamayı seven, topla beraber çıkmayı seven oyuncuları var. Neticede bir tarafta Tete var.
Arkasında Boya var. Diğer tarafta Angelino var. Önünde Zaha var. Yani dört taraftan ikişer oyuncu Allah Allah diye gelirken üstünüze siz oyuncu bırakamazsınız. Oyuncunun peşini bırakamazsınız. Bundan bahsediyorum. Bir ikincisi, Zaynutdinov'u beke koymak kimin fikriydi mesela? Karşısında çünkü e, ta arkadan gelen bana göre ligin en iyi beki Ferdi ile beraber en iyi iki bekinden biri Boya var. Önünde de öyle veya böyle ben çöpsüzüm diyorum ama Tete var. Öyle veya böyle sizi zorlayacaklar ve Zaynutdinov'un bek özelliklerinin olmadığı, yani ek mevkisi olabilir bilmiyorum. Çok da umurumda değil zaten. Yani orta saha oyuncusudur, işte on numaradır falan. E, genelde o bölgenin oyuncusudur Zaynutdinov değil mi? Ben yanlış bilmiyorum. Yani bek oyuncusu yazıyorsa eğer e, C V'sinde kesinlikle silelim yani. Silebiliriz. Ve Zaynutdinov'u bu şekilde e, bu iki oyuncunun karşısına tek başına dikmek gerçekten çok büyük hataydı. Stoperler Allah'a emanet zaten. Yardım etmeye mecalleri yok. Yani kendileri arasında bile o kadar çok kopuklardı ki. Yani şu an Beşiktaş'ın bir e, stoper olduğunu düşünen var mı aramızda mesela? Beşiktaş'ın şu an stoperi yok. İşte e, Tayyip dönecek. E, Bailey sakat biliyorsunuz. Yani ikisi de sakat ve bekiniz yok sizin. Pardon, stoperiniz yok sizin. Ve böyle bir oyunda hala nasıl oluyor da yani Burak Hoca'nın bu akşamki planını gerçekten çok merak ediyorum. Yani e, hangi oyuncunuza güvenip de pasla oyun kurmaya çalıştınız mesela, outlardan bahsediyorum. Hangi oyuncunuza güvendiniz? Çünkü güvendiğiniz her oyuncu dağınıza karlar yağdırır bu akşam. Beşiktaş'ın oynaması gereken oyun bu değildi ki. Ne konuştuk arkadaşlar hafta içi? Yaptığımız videoda var. Mesela e, iki gün önceydi galiba değil mi? İki gün önce çektiğimiz videoda detaylı bir şekilde konuştuk bunu. Anlattık. Dedik ki Beşiktaş direkt geçiş oyununu oynamak zorunda. Başka şekilde e, rakibe sürekli gel derseniz eğer rakip gelir. Gelirse atar. Bu kadar basittir. Aynı duruma Manchester United düştü. Son yirmi dakika perişan oldu adamlar. Bundan bahsediyorum. Orta saha ve öndeki baskı ne oldu mesela? Hani orta sahada basacaktık. Rakibe sürekli gel dediniz. Benim e, gerçekten aklımın almayan, e, aklımın almadığı şeyler var. Orta saha kurgusunda Gedson, Amir ve Tayfur. Hangisi sekiz bunlardan? sekiz numara oyuncu nerede burada? Kim çıkacak? Kim dikine oynayacak? Tamam, savunma oyuncunuz var sizin. Gedson, Gedson'u mu sekiz on arası bir şeyde oynattınız mesela? Amir Tayfur'a diyelim savunma yapacaklardı. Oyun kurgusunda sözde. sekiz kim bunların arasında? on numara kim mesela? dört üç üç oyununda dört üç üç çıktı neticede sahaya. Dikine oynayan oyuncunuz kim sizin?
Ön alanda uzun bir top geliyor. üç tane oyuncu. Aboubakar, Ghezzal ve e, çıkmadan önce Rashica, sonra da Cenk. Sonra onlara gidecek kişi kim? Bundan bahsediyorum. Ve gerçekten hiçbir varlık gösteremedi. Savunmaysa e, neden geride kuruldu onu çok anlayamadım. Defansın gerçekten çok büyük hataları var. E, penaltı pozisyonu penaltı değil bu arada. Onu söyleyeyim. Çok net dışarıda yani. E, hakeme de çok fazla suç bulmak istemiyorum. Mert'in pozisyonu da arkadaşlar şu şekilde. E, destek koluymuş falan. Ya, yapmayın Allah aşkına. Gördük yani, elini şöyle uzattı. Görünüyorum değil mi? Elini şöyle uzattı. Pardon, yani bu şekilde yattıktan sonra şöyle bir hamlesi var. Yani şunu yapıyor yani, çok belli. Bariz. Ee, bu hareketi yaparsanız eğer bunun zaten bir şeydir yani, ceza sahası dışarısında zaten kırmızı kart da. Yani bunun bir açıklaması yok. O yüzden e, destek koluymuş falan. İşte Ertem Şener tweet atmış. Ya saçmalama Ertem abi ya. Yapmayın yani. Gerek yok böyle şeylere. Bu kadar hakemi şey yapmaya gerek yok. Hırpalamaya gerek yok. Gelelim Rebic mevzusuna. Rebic, bak ben sana şunu söyleyeyim. Sokağa çıkamazsın sokağa. Yarın sabah uçağında bulursun, bulursun kendini. Ben sana net söyleyeyim bak. Yarın sabah uçağında. Ben o tribündeki Galatasaray taraftarlarından daha fazla sinirlendim bu akşam. O hareketi gördükten. Ya sen top toplayıcı çocuktan ne istiyorsun kardeşim? Çocuk belki de e, ilk maçı olabilir veya hayallerindeki ilk derbisi de olabilir mesela. Çocuk bu neticede. Biz bir futbol ülkesiyiz. Çocuklarımızı bu şekilde yetiştirir. Yani ben, ben böyle yetiştirilmememe rağmen aile tarafından ben bile bu kadar, yani ben orada top toplayıcı olmak için neleri veririm anlatamam. Neticede o bir derbidir. Onun atmosferi çok farklıdır. Oranın o duygu yoğunluğu, e, psikolojik şeyi çok farklıdır oranın. Ve sen e, çocuk elinde topu tutarken o topa tekme atarsan eğer o taraftarlardan hakaret de yersin. Benden burada hakaret de yersin. Sabah uçağında bulursun kendini. Ben sana söyleyeyim. Böyle bir terbiyesizlik yok. Yani Beşiktaş taraftarı onurlu gururlu insanlardır. Biz isime bakmayız. Rebic, ben sana söyleyeyim. İsime bakmayız yani. Sabah uçağında bulursun kendini. Çok büyük terbiyesizlik, hiç yakıştıramadım. Onun haricinde e, Galatasaray'a gelecek olursam Galatasaray maçı biraz erken de bitirebilirdi. Pozisyonları da fazlasıyla buldu ama e, çok fazla ciddiye aldığını düşünmüyorum ben Galatasaray'ın. Yani maç özelinde değil de genelde akıl Bayern maçındaydı muhtemelen. E, yani bir birken mesela atıyorum bir gol yediniz ki pozisyonda vardı bu arada. Bir birken özellikle Beşiktaş'ın e, bir on dakikalık bir bölümü var ki hani acaba mı dedik yani bir gol bulunabilir mi gibisinden ama e, öyle bir şey olmadı. Velev ki olsaydı Galatasaray tabii ki de gol bulabilirdi. Ama bulamasaydınız eğer, yani bundan bahsediyorum. Maçtan önceki işte o iki gün önceki videoda da aynı şeyden bahsettim. Dedim ki Galatasaray dedim iki sıfırı bulmadan, iki farkı bulmadan e, pas çevirmeye gitmemesi gerekiyor dedim. Ve bana göre e, son on dakika oynanan uzatmalarla beraber son on dakika oynanan oyunda riskliydi.
Yani çok fazla, çok gereksiz top şey. Yani ileriye gitmekten de sıkıldı. Yani netice, neticede kanat oyuncularınızı değiştirdiniz. Deli gibi koşan bir Barış Alper'iniz var. Atın bütün topları. Atın bütün topları ona atın. Ve Ndombele'nin ne kadar doğru bir transfer olduğunu da görmüş olduk bu arada. Yani Ndombele'nin sezon başından sonuna kadar bu şekilde kullanılacağını ben düşünmüyorum. Ama e, bana göre güzel bir transfer. Beğendiğim bir oyuncu zaten. Ve e, takımı rahatlatma noktasında, özellikle Galatasaray'da hata yapmaya başladığı dakikalarda e, takımı rahatlatma noktasında e, gayet de yaptığı işini. Ben Beşiktaş'ta genel anlamda çok konuşulacak, konuşulacak bir şey yok. Bol bol başkan adayı çıkacak. <laughs> Yani birkaç tane başkan adayı çıkacak. Ama gerçekten bu maçın neticesine göre bir şeyler yapalım mantığında ilerleyen bir başkan varken bu kadroyla en fazla bu kadar. Sayın Ahmet Nur Çebi. Bakın stoperiniz yok. Stoperiniz yok. on numaranız yok. Ghezzal'ı saymayın. Ghezzal on numara oynatmıyorsunuz ki adam. Ghezzal, Ghezzal'a güvenerek olmaz. Bak Ghezzal'a güvenerek iş yapılmaz diye sezonun başında da söyledim. Olmaz. Bu kadar olur en fazla. Ve buradan sonrası gerçekten e, bu şekilde nereye kadar gider? Devre arasına kadar gider ama devre arasında da iş işten geçmiş olur. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray şu anki şu görüntüyle alıp başına gidecek. Ve siz arkasından el sallayacaksınız. Yani gerçekten Beşiktaş adına çok üzücü. Ben bu kadar e, eksik kalacağını düşünemiyordum. Oyunun her anlamında, en fiziksel olarak e, yani pas ve faul, yani hemen hemen bir denge var diyebilirsiniz ama bu oyuna yansımadı. Yani orada rakamlarda var ama yansımadı. Nasıl ki Beşiktaş'ın bugün iki tane şutu var, bir tanesi gol oldu. Yani Beşiktaş'ın iyi oynadığı bölüme bir on dakikalık ilk yarı ve ikinci yarı bir on on beş dakikalık iki ayrı bölümü var. Ama onun haricinde tamamen silik bir Beşiktaş oyunu. Yani ön alana dair hiçbir şey yapmamışsınız. Ve Burak Hoca'ya gerçekten üzüldüm. Yani maçtan sonra maçın tam bitiş, bitiş düdüğüyle beraber o görüntüsü hiç hoşuma gitmedi. Yani oyuncu olarak da tavrını bildiğimiz için zaten muhtemelen bu akşam uyku uyuyamayacaktır. Ama e, ağır bir topun altına girdi. Gerçekten şu an Beşiktaş'ın başına geçmek cesaret ister. E, umarım Beşiktaş için hayırlısı olur. En kısa zamanda seçimle beraber e, artık bir başkan gelir artık Beşiktaş'ın başına diye umut ediyoruz arkadaşlar. Ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.